Nizip ilçesinde sezonun kırmızı kabuklu Antep fıstığında ilk mahsulü alan yetiştiriciler Nizip Ticaret Borsası'nca altınla ödüllendirildi. Yolağzı Mahallesi'nden Vedat Ünal, Teketaş Mahallesi'nden Mustafa Açıkgöz, Yağcılar Mahallesi'nden Mehmet Ali Yıldırım ve Eceler Mahallesi'nden Halil Küçükkoç'un yetiştirdiği Antep fıstığı, sezonun ilk ürünü olarak kayıt altına alındı.
İlk ben fıstık borsamıza geldi. Bundan daha önce de boz fıstık gelmişti. O ilk getiren e, çiftçimizi ödüllendirmişti.
Hasat mevsiminden önce olgunlaşarak doğal rengine ve tadına kavuşan ilk ürünler için Nizip Ticaret Borsası'nda ödül töreni düzenlendi.
Bugün de dört tane çiftçimiz borsamıza e, ben fıstık getirdiler. E, Melike köyünden Halil Küçükkoç, Munusa köyünden Mehmet Ali Yıldırım, Çoşuk Yolağzı köyünden Vedat Ünal ve Teketaş köyünden e, Mustafa Açıkgöz.
Borsa Başkanı İbrahim Sarı, törende, yeni sezonun tüm üreticiler adına bereketli geçmesini temenni etti. Fıstık üretimini teşvik etmek amacıyla yılın ilk mahsul ürününü getiren çiftçileri her yıl ödüllendirdiklerini ifade eden Sarı, şunları kaydetti.
E, ben çiftçilerimizi tebrik ediyorum. İnşallah bu sene de hayırlı, bereketli bir sezon yaşarız. Değerini bulan, ürünün değerine kavuştuğu bir sezon yaşarız diyorum ve tebrik ediyorum onları.
İlçemizin en önemli geçim kaynağından biri olan Antep fıstığı günümüzde gıda sanayinin vazgeçilmezleri arasında yer almıştır.
E, bu sene bildiğiniz gibi fıstıkta yok yılı. E, geçen seneye göre verimin düşük olacağını tahmin ediliyor.
İlçemizde yetiştirilen Antep fıstığı diğer bölgelerde yetiştirilen fıstıklara göre daha aromalı olduğu için ürünlerimiz daha çok alıcı buluyor.
Ama ağaç bereketi var. İnşallah yine de iyi olacak. E, seneye inşallah mahsulün çok olacağı bir yıl geçireceğimizi tahmin ediyoruz. E, mahsul yine de az değil herhalde, yüzde otuz civarlarında falan bir mahsul olacağını tahmin ediyoruz.
Antep fıstığı ayrıca ilçemizde on binlerce insanımız için gelir kaynağı oluşturmaktadır.
Yine de mahsul e, ağaçtan toplanmadan belli olmaz. Bereketli bir sene olur diye umuyorum inşallah.
Birçok insanımız evine bu işten ekmek götürmektedir. Fıstığın değerinde alınıp satılması ilçemiz adına ekonomik öneme sahiptir. Bu nedenle dalından koparılan yılın ilk Antep fıstığını, bereketli geçecek bir sezonun müjdeleyicisi olarak görüyoruz. Konuşmaların ardından ilk mahsulü getiren yetiştiricilere çeyrek altın verildi.